Bilindiği üzere gaza ve cihadın pek çok çeşidi bulunuyor. İnsanın aile hayatında, iş hayatında veyahut da sosyal ilişkilerde cahil insanlarla mücadele etmesi, etrafındaki kötü algılara rağmen istikamet üzere devam etmesi gerçekten çok ciddi bir mücadele. Bir örnek vermeye çalışılacak olursa, mümin bir kişinin memuriyet hayatında torpil yapmadan yol alabilmesi gerçekten çok zor. Bazı zamanlar memur olarak vazife yapan kişiler vazifede yükselmek istedikleri zaman, bir makama girmek, bir makam elde etmek istedikleri zaman yapmış oldukları birkaç yıllık çalışma bazen boşa gidebiliyor. Yani bir sınavı geçebilmek için, bir makama ulaşabilmek için birkaç yıl boyunca mücadele ediyorlar. Ancak yazılı sınavdan sonra sözlü mülakatta maalesef ki torpil isteniyor ve bu bazen yeri geldiğinde açık bir dille ifade ediliyor. Elbette ki torpil ve referans farklı şeyler. Ancak bazı mümin ve ehli takva kimseler kul hakkına girmek istemedikleri için hiçbir şekilde torpile yanaşmıyorlar. Bu sebepten dolayı girdikleri mülakatları bir türlü aşamıyorlar. Çünkü mülakatlarda maalesef ki torpil çok yaygın bir hale gelmiş. Veyahut da iş hayatında, gerek memuriyet hayatında olsun, gerekse iş hayatında olsun, harama nazardan kaçınmak gerçekten çok büyük bir mesele. Çünkü toplumda açık saçıklık son derece normal bir hale gelmiş. Ahlaksızlığın hiçbir kısıtlaması yok. Normal şartlar altında dini mübin İslam'da el ve yüz hariç görünen her yer haramdır. Lakin devlet kanunları ateist bir sisteme dayanıyor olması sebebiyle hiçbir işte helal haram sınırı gözetilmiyor. Mahremiyet çizgisi diye bir şey yok. Bu sebepten dolayı hem memuriyet hayatında hem de iş hayatında mümin bir insan ahlaksızlıkla ve açık saçıklıkla karşılaşabiliyor ve bundan kaçınma konusunda gerçekten çok büyük bir mücadele veriyor.
Veya başka bir örnek verilecek olursa ticaret hayatında faize bulaşmadan kazanç elde edebilmek gerçekten çok zor. Çünkü ticari düzen neredeyse faize bağlanmış durumda. Yani faiz yapmadan, faize bulaşmadan ticaret yapabilmek birazcık zor. Bununla birlikte hem aile hayatında, hem iş hayatında, hem de başka başka alanlarda, arkadaş çevresinde mümin bir kişinin cahil insanlarla mücadele etmesi gerçekten çok büyük bir uğraş. Ve insan bazen bu konuda gerçekten çok zorlanıyor. Yani insanın çevresindeki kişiler de, yani onun iyiliğini isteyen kişiler de bazen kötülüğe sevk edebiliyor. Mesela bazı cahil ve bozuk zihniyetli akrabalar şu şekilde teşviklerde bulunabiliyor. Bu sapkın zihniyetli akrabalar iyilik amacıyla bazı saçma sapan sözler söylüyorlar. Mesela şu sözler çokça duyuluyor. Yani bu devirde helale harama dikkat etmeyeceksin. Büyük balık küçük balığı yer. Ezilen olma, ezen ol. Yani piyasada orman kanunları geçerli. Güçlü olan zayıf olanı her zaman ezer. Piyasada acımasız olacaksın. Yoksa mahvolur gidersin. Veyahut da hani başka bir örnek verilmeye çalışılacak olursa bazı sapkın zihniyetli akrabalar şöyle bir tavsiyede de bulunabiliyor. Yani Kur'an hakikatleriyle hemhal olunduğu zaman, mümin ki bir kişi ibadet ve taat üzere olduğu zaman bazen de şöyle söylüyorlar. Yani çok derine dalma, kafayı çizersin. Çok fazla derine dalarsan beynin motorunu yakarsın. Kendini bu kadar zorlama. Henüz yaşın genç. Gez, toz, keyfine bak. Bu yaşlarının değerini bil. İbadet ve taatle kendini kısıtlama. Kendini bu kadar zorlama. Veyahut da bazı sapkın kişiler mümin ve ehli takva kimselere şöyle şeyler söylüyor.
Ya sen alkol içmiyorsun, sigara içmiyorsun, flört hayatın yok, işte kız arkadaşın yok, seninki de hayat mı be, böyle hayat mı olur? Yani ne kadar sıkıcı bir hayatın var. Tabii bu örnekler çoğaltılabilir. Bunun pek çok örneği var. Cahil ve sapkın zihniyetli insanların söylemiş oldukları sözlerin haddi hesabı yok. Burada bilinmesi gereken en temel hususlardan birisi vesvesenin geliş çeşitleri. Şeytan vesveselerin bazılarını his yoluyla kalbe üflüyor. Bazılarını ise cahil insanlar üzerinden veriyor. Verdiği vesveselerin en vurucu darbeleri bu cahil insanların söylemiş olduğu sözler sebebiyle kulağa geliyor. Yani orada konuşan kişi her ne kadar cahil insanmış gibi görünse de aslında konuşan şeytandır. Cahil insanlar şeytanın kuklası olduğu için onun söylemiş olduğu sözleri bize ulaştırıyorlar. İmam Gazali Hazretleri vesvesenin üç şekilde geldiğini beyan ediyor. Birincisi şeytandan, ikincisi cahil insanlardan, üçüncüsü ise gafillerin uygulamış olduğu adetlerden geliyor. Bu sebepten dolayı insan böyle sözleri duyduğu zaman her zaman "Eûzü billahi mineşşeytanirracim" demesi gerekiyor. Diğer bir husus ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve diğer peygamberler, bütün peygamberler böyle cahil ve sapkın zihniyetli insanlarla mücadele ettiler. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle sapık insanlarla mücadele ederken çok büyük zorluklar yaşadı. Allah Teala Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli etmek için bazı ayetler indirdi. Onlardan bir tanesi şu: Onların söylediklerinden dolayı göğsünün daraldığını biliyoruz. Yine başka bir örnek vermeye çalışacak olursak, Hz. Lut aleyhisselam sapık insanların içerisinde yaşamak zorunda kaldı. Ömrünün önemli bir bölümünü çok sapkın zihniyetli insanların içerisinde geçirdi. Bilindiği üzere Lut Aleyhisselam'ın topluluğu içerisinde ahlaksızlık, fuhşiyat aşırı derecede yaygındı. Ve Lut Aleyhisselam uzunca bir süre bu ahlaksız insanlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Onların içerisinde yaşamaya mahkum kaldı. Gene Musa Aleyhisselam, başka bir örnek verilecek olursa Musa Aleyhisselam hayatının önemli bir bölümünde Yahudi münafıklarıyla mücadele etti. Başka bir örnek verilecek olursa Hz. Nuh Aleyhisselam çok uzun bir süre, yüzyıllar boyunca 950 yıllık hayatında sürekli kafirlerle ve münafıklarla mücadele etti. Yani yüzlerce yıllık bir süre zarfında kanı beş para etmez kafirlerle imtihan oldu. Bazen bu alanda yapılan cihatlar, muharebe alanında yapılan cihattan çok daha zorlu ve çok daha faziletli olabiliyor. Yani böylesine sapık zihniyetli insanların içerisinde yaşamak, sürekli cahil insanlarla mücadele etmek, muharebe alanında yapılan, kılıçla yapılan cihattan daha zorlu ve daha faziletli olabiliyor. Nitekim bu konuyla alakalı şöyle bir örnek vermeye çalışacak olursak, Hz. Meryem münafık kişilerle mücadele ederken gerçekten çok büyük üzüntüler yaşadı. Bu üzüntüler ve acılar sebebiyle ağzından şöyle bir cümle çıktı. Ayeti kerimede buyurulur ki Hz. Meryem şöyle demiş: Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim. Yani o şiddetli sıkıntılar sebebiyle bu sözü söyleyecek seviyeye gelmiş. Söylendiği gibi bazen bu şekilde bozuk zihniyetli insanlarla mücadele etmek, savaşta yapılan mücadelelerden çok daha zorlu ve çok daha faziletli olabiliyor. Doğrusunu Allah bilir.